Herkese arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ve kuzenimle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hoş geldin kuzen.
Hoş bulduk.
Bugün kuzenime Pam çıktı, bana da Crow çıktı. Çok mutluyuz.
Ve şey yapacağız. Hmm, ben şu anlık şöyle bir şey. Mesela benim şeylerim falan, karakterlerim var. Onların hepsini yirmi rütbe yapmak istiyorum.
O çok zor ama. Ben de yapmak istiyorum ama karakterlerim çok zor oynuyor.
En azından bir karakteri bile yapsam yine iyidir.
Sen o zaman Shelly yap. Shelly sekiz yapmış, sekiz. Shelly.
Ben pembe oynayacağım. Ama tatilci pembe.
Aa, ben de Low'umla oynayacağım. Bakayım. Bu, bu arada bolluk ve kıtlık gelmişti. Kuzenim hemen açsın onu. Bolluk.
Bolluk ve kıtlık mı?
Harita geldi ya yeni. Biz de şimdi geldik. Arkadaşlar bu arada kuzenimizle kupa kasma yapacağız bu sefer. Böyle bir e, video on dakikalık olacak.
Evet.
beş dakika çünkü
En az bir iki maç yapacağız.
en az en az beş maç.
Neyse ben şimdi konuşacağım arkadaşlar. Lütfen. Sizin için burada emekler harcıyoruz. Şu an gece bir mi ne falan. Lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, yirmi abone olalım lütfen. dört kişi daha abone olsun ve yirmi abonemizi alalım arkadaşlar. Biz emek veriyoruz, siz de abone olun. Biz de daha çok çekelim arkadaşlar. Bu arada öldüm. Konu
Eğer yorumlar açıksa yorumların altına şey yazabilirsiniz.
Aydınizm Brawl Stars.
Evet, ya da şey yapabilirsiniz. İstediğiniz bir video varsa onu çekebiliriz.
Oha kuzen, sen onu nasıl aldın? Hayır kuzen, öldüm, sen alırsın onu. Kuzen sen kaç, onu olamazsın sen. O birazcık zorlayacak çünkü seni. O altı yüklü Pam geliyor oradan da. Sen altı yüklüksün de o daha birazcık düşük seviye galiba. Hadi bakalım. Hadi bakalım. on üç yüklük Edgar ne ya? Ama Edgar dondurmak istiyor canım. Edgar noob ne yaşıyor Edgar? Edgar Pro da. Edgar noob mu? Aa, Surge varmış burada da. Aa, arkadaşlar şu an çok efsane bir şey yaptım. Surge'ü buzumda kaydırdım ve e, şey yaptım. Meteora git şey yaptırdım. Kaydırdım.
Arkadaşlar ben öleceğim ha. Ama sorun
Kaç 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 kaç. Oha, sen onu Edgar'ı nasıl aldın sen ya? Çimenlerde kuzen, orada adam var. Orada adam var. Alırsın Surge'ü sen. Kuzenime böyle güzelinden böyle gizemli ya da efsane bir çıksa var, çok mutlu olurum ha.
aldım.
Allah!
İkinci olduk ya.
Arkadaşlar ya. Neyse yedi kupa gel.
İkinci olduk ya.
Evet.
Evet. Muhteşem. Çok iyi hem de. yirmi T L, ay yirmi şey geldi. yirmi jeton geldi.
Arkadaşlar ben bugün rozet paketini alabilirim.
İşte hemen kanka şey yap. Eee kuzen. Savaş topu aç da Mortis oynayacağım ya. Eee çift hesaplaşma Mortis oynamaz yani. Oynarsa benim Mortis oynamaz.
Yani
Totem. Bak, bak nasıl Mortis kaçıyorum. Mortis de böyle kaçılır arkadaşlar. Geri attım şu an.
şu an arkadaşlar ben aldım.
Şu an bana vuramazlar ha. Bu sırada az vururlar. Şu Talat de ne inatçı keçiymiş ya. Vurma birader bir. Şu adamlar vuruyoruz. Şu Talat çok sıkıntı ya. Tak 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 vuruyor.
Şu an ölebilirim.
Hayır ya. Arkadaşlar kaybettik bu maçı galiba. Arkadaşlar bastım şu an. Çok hızlı gideceğim. Ay yanlış tıkladım ya. Kuzen sen adamlara yavaş yavaş yaklaş. O şu an çok iyi bir şey yaptı da.
G'ye kazanamaz.
Hayır ya.
Ama hep Jessie bize engel oluyor zaten.
Jesse çok vuruyor ya. Bence çok vuruyor.
Aynen ha.
El Primo çok vurmuyor ama.
El Primo'nun yaptığı hiçbir şey yok. Boş boş duruyor.
Ben attım sana. Hayır. Kaybettik maçı ya. Adama hiç gol attım yazı. Kuzen at bana.
Atarsın. Atarsın. Sen gidiyoruz arkadaşlar.
Ya.
Kaybet.
Ya arkadaşlar ya.
Bu ikinci maçımızda geriye kaldı üç maçımız. Başladık.
O orada da Lo var. Kral Lo. Ben de normal Lo'yum. Çünkü ben para yatırmadan çıkardım. Bileğimizin hakkıyla çıkardım birader.
Zeki'ye buradan selamlar.
Oha! Çok dört yüz seksen vuruyor bu. Siz birazcık daha drift atacaksınız. Tamam. Senin taretini arkadan yıktı. Hayır ya. O kadar yap.
Atarsın onu.
Hadi Max, hadi Max atarsın.
Kız Max'in yaptığı hiçbir şey yok.
Hakikaten ha. Sadece geziyor.
Sen de bir atsan diyorum ve gol oldu.
Uuu. Trick shot. Balalalala.
Taktik bu artık.
Trick shot arkadaşlar. Trick shot atacaksın. Başka hiç gol girmez. Hadi kuzen sen atarsın. Hadi bak. Haydi kuzen, haydi kuzen, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Tamam, düzelmem lazım.
Haydi kuzen, haydi kuzen, haydi. Haydi kuzen, haydi kuzen, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Kuzen sen bunu adamları bana bırak. Sen kendin git topu alacaktın. Ben de alacağım gibi anladım. Ha, kazandık.
Bizi atacak herhalde.
Üzgün şart attım. <laughs>
E, yıldız oyuncu benim arkadaşlar.
Kuzen sende Piper var mı? Yoktu değil mi ya?
Arkadaşlar çok az kalmıştı. Bir gıdımcık kaldı. Bir maç daha yapalım.
Tamam hadi bir maç daha yapalım. on bir dakika olsun videomuz.
Lütfen totem yapıyorum gelsin lütfen.
Arkadaşlar şu an yattığım yerde bir sürü döşek var. Yani birazcık daha böyle şey yapsam, böyle birazcık daha ettirsem kafama düşecek.
Zaten şu an anneannem neredeyim?
Evet arkadaşlar anneannem nerede şu an?
Gece kalmaya geldik.
Şu Frank'ı ben bir dondurayım çünkü çok kaşınıyor bu. Frank, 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 Frank. Frank, Frank, Frank dondu. Frank dondu. Frank sen bana şimdi zorluk çıkarma hiç. Kuzen sen onları garanti alırsın. Koş al. Koş al. Hiç kaçma kaçma kaç koş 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 koş. Kuzen koş al. Hiç adamlara korkma. Direkt al.
Eyvah tutukluk yaptırıyor ya.
Frank'ı ben de tutukluk yaptıracağım şimdi. <gasps> Ben de donduracaktım onu ya.
Ben Edgar'ı tam oluyordum he. Renk atamaz. İzin, iznim yok.
Ben dondum ya. Adam beni dondurdu. Zaten tutamadım.
Saklan. Totem yap.
Peki peki ben de onu donduracağım şimdi. Kaçma. Kaçma bir yere. Kaçma bir yere. Aa ben de Frank'ı dondurdum. Koş kuzen atarsın sen. Koş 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 koş. Öyle be.
Abi ya.
Ya ak.
Gelmedi arkadaşlar jeton. O yüzden bir daha oynayalım. Bence çift hesaplaşma oynayalım. Ondan da gelir bence.
O zaman ben Piper alacağım. O zaman öldüreceğim.
Ya da savaş topuyla devam edelim ya.
Tamam.
Şeyden gelecek mi emin değilim.
O zaman ben böyle bir Dynamike çekeyim. Dynamike, Noel Dynamike.
Dynamite deyince Dynamite geliyor.
Dynamike, Dynamike.
Bizim takım bence biraz daha.
Bak şimdi. Dol abi don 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 hiç uğraşma. Selamun aleyküm.
Bilmiyorum, bombacı mülayimin şeyleri bayağı güzelmiş bombaları.
Bunlar Noel kostümü.
Bayağı güzel.
Zaten yaşayacağının garantisini veremezdim ben. Kesin ölürdü çünkü.
Şu tareti bölse. Tamam. Şu Pem'in interneti çok sıkıntı çıkarttığı için. Şöyle. Topu görün siz. Poco ya. Ha, benim ölmemem lazım. Benim ölmemem lazım. Benim ölmemem lazım. Haydi. Oyu.
Ben öldüm işte.
Ben de öldüm. Poco sen nasıl bir kralsın ya. Poco çok kral ya. Arkadaşlar ben vuruyorum. Ve bu ikisi de öldü arkadaşlar. Ben de öldüm ama. Arkadaşlar bir dakika. Şunu öldürmem lazım. Aksesuara bastım. Sonra
Şu an şu şeylikle atamazdım zaten.
şu az canlı.
Sen de atamaz.
Hadi. Hadi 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 hadi.
Arkadaşlar sıfıra sıfır olamaz yani, inanamıyorum.
Sen böl. Brock'un sesi niye bende geliyor ya? Let's do this falan geliyor hep. Brock'un sesi geliyor yani.
Evet. Evet.
Oh yeah!
Kazandık.
Dık. Kazandık. Oh, kardeşler.
Ar ya.
Ya <laughs> arkadaşlar gelmedi. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı. Görüşürüz. Bay bay.